Değerli izleyicilerimiz, Bursa'nın Müzeleri programı olarak da bu hafta sizleri çok farklı bir yere götürüyoruz. Burası Bursa Bıçak Müzesi. Bursa'nın e, kurtuluşuyla birlikte başlayan bıçakçılık serüveni tarihimizde bugüne kadar geldiği gibi işte bu arkamda birazdan ziyaret edeceğimiz Bıçak Müzesi'nde sergilendiğine hep birlikte şahit olacağız. Merhaba Şenol Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa Bıçak Müzesi ziyaretimizden önce müze sorumlusu Şenol Şeref Bey ile birlikteyiz. Şeref Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok mersi.
Müzemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Birlikte e, müzeyi gezeceğiz. E, eminim izleyicilerimiz de merak ediyordur bir bıçak müzesi nasıl oluyor diye.
Evet.
E, dilerseniz e, gezmeden önce e, müzede nelerle karşılaşıyorsunuz? Kısaca bir özetleyebilir miyiz? Tarihinden bugüne nasıl bir e, evre geçirdiğini.
Ee, Bıçak Müzemiz e, yirmi bir, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde aşağı yukarı çok yakın bir olacak bir zamanda hizmete açtık. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak.
Evet. Evet.
Ee, biz burada e, Bursa bıçakçılığının aşağı yukarı yedi yüz yıla yakın bir geçmişi olan Bursa bıçakçılığının tarihini anlatıyoruz. Ama yalnız Bursa bıçakçılığı değil, Bursa bıçağın ilk dünya ilk bulunduğu günden günümüze kadar olan bir serüven var.
Bir serüven var değil mi? Evet.
Onu, onu hep beraber gezeceğiz ve göreceğiz.
Peki e, e, Şenol Bey, nasıl ilgi, alaka, e, ziyaretçi, biz geldik bir hayli bir yoğun bir kalabalık karşılaşıyoruz.
Evet. Şöyle söyleyeyim, hani şu anda bizim müzemiz e, Çok yoğun ve çok aktif bir şekilde çalışan, çok yoğun bir ziyaretçisi olan bir müzemiz.
Evet.
Günlük bayağı iyi rakamlarımız var. Hani yeni açılmış olmasına açılmış olmasına rağmen, çok bilinmemesine rağmen çok yoğun bir ziyaretçi potansiyelimiz var.
Evet. Ee, içeride ziyaretimizde en çok e, bizlerin ya da burayı ziyaret eden e, vatandaşların en çok ilgi ve dikkatini çeken ne oluyor?
En çok ilgisini çekenlerden biri öncelikle bıçaklar. Çünkü şöyle söyleyeyim, herkesin bir aklında kalan, çocukluğundan kalan bir bıçak vardır.
Bıçak sevgisi.
Bıçak sevgisi vardır. Bu daha çok şeylerden kaynaklanır. Ya babası olur, dedesi olur, amcası olur.
Çakı, bıçak, evet.
Bir çakısı vardır veya çok güzel bir bıçağı vardır. Küçükken çok hoşuna gitmiştir.
Evet, evet.
Burada onları gördükleri zaman direkt çoğu kişinin aklına onlar geliyor.
Biraz Bursa'nın e, bıçak tarihinden de söz edelim mi?
Çok güzel olur. Bizim Bursa bıçakçılığı Bursa'nın fethiyle eşit bir tarihi var. Bursa bin üç yüz yirmi altı yılında aşağı yukarı günümüzden yedi yüz yıl önce fethedildiği zaman Bursa Osmanlı'nın ilk kılıç ve kalkan üretim merkezlerinden biri oluyor.
Evet.
Daha sonra hani buna e, fetih politikasıyla beraber Trakya'ya da iliştiği zaman e, Balkanlara, orada da farklı bölgelerde de yoğun bir bıçak faaliyetleri oluyor. Üretim faaliyetleri oluyor. Ama genel merkezi Bursa.
Evet.
Günümüze kadar da devam ediyor. Bu e, farklı dönemlerde gelen yasaklarla veya yasalarla sekteye uğrasa bile hala günümüzde Bursa'da çok yoğun bir şekilde Türkiye'nin bıçak merkezi olmaya devam ediyor.
Aynı zamanda e, savaş aletleri de e, yapılmasında Bursa e, öne çıkıyor değil mi?
Çok öne çıkan şehirlerden birisi Osmanlı'da.
E, ne, e, nedir e, o aletlerimiz, savaş aletleri olarak?
Savaş aletlerimiz, kılıçlarımız var. Topuz, gürz, o tarz e, ürünler var. Özellikle e, Bursa'da yalmanlı dediğimiz veya şimşir e, dediğimiz, ağır kılıç dediğimiz birçok ürün, kılıç üretiliyordu Bursa'da.
Evet. Evet. Efendim, e, Bursa Bıçak Müzesi'ni ziyaret edenlere e, sıralama, ziyaret sıralamasına göre ilk önce e, bıçak atölyesinde gezdiriliyor. E, Şenol Bey de bizi e, buraya getirdi.
Evet.
Evet Şenol Bey, söz sizde diyelim şimdi.
Ee, teşekkür ederim.
Buyurun.
Biz burada yalnız bıçağın tarihini anlatmıyoruz.
Evet.
Yapılış aşamalarında ve bir bıçak dükkanı e, örneğimiz de var burada. Şu an bulunduğumuz yer.
Evet.
Burada hatta burada kullanılan malzemelerin tamamı geçmiş e, yıllarda bıçakçıların, bir bıçakçının kullandığı malzemeler.
Evet. Evet.
Bunun içinde mesela bu eğemiz var.
Evet. Gösterin, evet, evet, evet.
Çekişlerimiz var.
Elinize alalım.
Ondan sonra el matkabımız var.
Evet.
Buradan sonra dışarıda da bakarız ona, çekicimiz, örsümüz, birçok malzememiz var. Bunların hepsi kullanılan farklı malzemelerimiz de var. Sap, sap malzemesi olarak boynuz, ahşap, kullandığımız çelik metallerimiz de burada bulunuyor.
Ha, şu hayvan boynuzu, bunu, bunu sap olarak da bıçak sapı olarak da kullanılıyor değil mi?
Bu koç boynuzu. Bu gerçek bir koç boynuzu. Kullanılıyor.
Evet, evet.
Ee, geçmişte e, dayanıklılığı ve suya karşı dayanıklılığından dolayı en çok kullanılan malzemelerden birisi boynuzdur.
Yani bıçak sapı olarak değil mi?
Evet.
Evet.
Isıya, neme ve birçok rutubete karşı, bütün hepsi her şeye karşı en çok dayanıklı olan bir malzeme.
Evet. Bu tarafa geçtiğimizde ise
Burada ise kullanılan farklı gene bıçak örneklerimiz burada da mevcut.
burada vatandaşlar gelip bakabiliyor, elleyebiliyor.
Gelip bakabiliyor.
Değil mi? Mesela şu nedir?
Evet. Bu süngü.
Evet. Süngü.
Burada mesela bir Kafkas kamızımız var. Bu e, pirinç saplı.
Evet.
Burada bir desteremiz var. Bursa'da yalnızca hani şey değil, e, desteremiz var bu.
Evet.
Bu da bir boynuz saplı bir destere.
Evet. Yine bu koç boynuzundan e, oluştu.
Bu manda boynuzu.
Manda boynuzundan oluşmuş.
Evet.
Demek ki e, hayvanların pek çoğunun boynuzundan bu tür e, aletler için kullanılabiliyor.
Evet. Şöyle söyleyeyim. Ee, Bursa için şöyle söyleyeyim. Yalnızca bıçak üretim olarak düşünmeyelim onu. Kesici alet olarak da düşünebiliriz. Desterecisi, esnafları ayrı, çakıcıları ayrı. Birçok bu şekilde ve bıçakçı olarak üç ayrı gruptan da e, topla üç ayrı grubun da birleşmesiyle oluşan bir sektör.
Sektör. Evet, evet, evet. Peki Şenol Bey, buradan nereye geçiyoruz? Ziyarete.
Buradan devam edelim.
Buyurun.
Ziyaretimize devam edelim.
Evet.
Öncelikle burada
Evet.
e, buradaki fotoğraflarda, buradaki şeyde geç eski bıçakçıların örnekleri var. Hani fotoğraflarımız var.
Evet.
Burada bin sekiz yüz bin dokuz yüz yılların başlarında bulunan bir bıçakçı dükkanı, bir çırağıyla beraber. Hatta ilk dönemde e, Cumhuriyet Bayramı dönemlerinde yapılan kortej yürüyüşlerinde Bursa Bıçakçılar Odası veya Bıçakçılar Derneği de korteje katılıyorlardı.
Aa, evet, evet. Baksanıza e, tarihte çok eski, bin dokuz yüz ellilerden söz ediyor.
Burada da o var. bin dokuz yüz ellilerden kalma bu. Bu bin dokuz yüz bin sekiz yüz yıllardan e, bir uzun çarşı.
Günümüzün uzun çarşısı mı?
Uzun çarşısı, Bursa Çarşısı.
Evet, evet, evet. Açık çarşı dediğimizi.
Oradaki açık çarşı dediğimiz yer, orada da çok yoğun bıçakçıların olduğu bulunuyor.
Evet.
Burada ise eski bıçak ustalarımız var. Hacı Eyüp ve oğlu Recep, Nalıncılar Çarşısı'nda kendisinin dükkanı.
Evet.
Alioğlu Mehmet Efendi, Dağıstan Çarşısı'nda. Ee, Abdurrahmanoğlu Murat Efendi, Dağıstan Çarşısı'nda gene gene bıçakçıları yoğun olduğu bölgeler.
Evet. Burada e,
O Bursa'da Bursa bıçakçıların teşkilatlanmasından bahsediliyor.
E, buradan e, evet, Osmanlı'dan günümüze mi?
Osmanlı'dan günümüze, Osmanlı döneminde ahilik teşkilatı ile beraber kurulan loncalardan birisi de bıçakçılar veya demirciler loncası.
Evet.
Bunların da kendi içerisindeki yardımlaşmaları ve o dönem için kalitenin koruması ama e, sebebiyle önemli yerlerden birini teşkil ediyor. Birbirleriyle e, dayanışma halinde de bulunuyorlar. Bu daha sonra Cumhuriyet'le beraber günümüzde odaların e, oluşması, Esnaf Sanatkar Odası'nın kurulmasıyla beraber günümüzde de Esnaf Sanatkar Odası olarak hizmet gösteriyor ve aynı dayanışmayı gösteriyorlar, devam ettiriyorlar. Burada ise az önce gördüğümüz e, bıçak dükkanında en önemli malzemelerimiz bunlar.
Evet, burada. Evet.
Çekicimiz, örsümüz ve burada bulunan ocağımız ve körüğümüz.
Evet.
Bıçak çünkü e, çelik, şöyle söyleyeyim, hani kolay şekil alan bir ma- materyal değil, malzeme değil.
Yani e, işte, e, evimizde her zaman belki günün neredeyse her saatinde pek çoğumuzun elinden düşmediği bıçak.
Evet. Bıçak
Bakın bu örs üzerinde dakikalarca dövülerek, şekil verilerek, ıslatılarak,
dakikalarca değil, saatlerce. <laughs> Öyle söyleyeyim.
evet, dövülerek e, yön aldığı en önemli bıçak yapımında kullanılan malzemelerden bir tanesi.
Malzemelerden birisi.
Hem
Bizim Bursa bıçakçılığında şöyle bir durum da var.
buyurun.
Hatta bizim Bursa bıçağımızın maharet işareti de var.
Hmm.
Evet, e, iki bin on sekiz yılında aldığı, alınan bir maharet işareti var. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı. Bunu da biz Bursa'da bıçağın işçiliğini, kalitesini koruma amacıyla alınan bir belge bu.
Evet, çok güzel.
Bizim burada kullanılan Bursa bıçağının en ayırt edici, en ayırt edici özelliklerinden bir tanesi de e, kestane kömüründe sulanması.
Evet, burada gördüm.
Burada bulunduğumuz ayrıca bir körüğümüz de var burada.
Evet.
Bu kestane kömürünün özelliği şu. Şimdi bıçağın çelik olması için, bir demirin çelik olması için önce içerisine bir karbonun ihtiva etmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu e, hem istenilen sıcaklığa da yükselmesi gerekiyor.
Evet.
Bizim Bursa bıçakçıları bu e, sıcaklığa yükselmek için en ideal kömürü, kullanılan kömürü kestane kömürünü buluyorlar, kullanıyorlar.
Kullanılan kestane odun kömürü. Evet. Evet. Evet.
Ve Bursa e, bıçağının kalitesinin en önemli sebeplerinden biri kestane kömürüdür.
Evet, evet. Bu da ilginç bir detay. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ikinci galerimize geçiyoruz.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, Bıçak Müzesi iki bölümden oluşuyor. Bali Bey Han'ın hemen üst tarafında dediğimiz gibi az önce gezdiğimiz bıçağın oluşumuyla ilgili Şenol Bey bize anlattı. Bu ikinci bölümde ise bize ne anlatacaksın Şenol Bey?
Bıçağın tarihinden bahsediyoruz bu bölümde.
Evet.
İlk olarak ilk insanların hangi tarz bıçaklar kullandığını ve günümüze kadar nasıl evrildiğinden bahsediyoruz bıçaklara.
Evet.
İlk olarak ilk e, yoğurtma taş veya e, çakmak taşları kullanılıyor.
Evet, evet. Evet.
Daha sonra bir e, volkanik bir taş olan obsidyen daha kolay şekil verildiği için obsidyen kullanılıyor.
Evet.
Burada gördüğümüz bıçaklarda e, Akçalardaki e, ak topraktan çıkan aşağı yukarı beş bin yıllık e, obsidyen bıçakların birebir replikalarımız da var burada.
Evet.
Bunları da burada sergiliyoruz. Daha sonra işte yavaş yavaş dünyada değişiyor. Bunların işte e, farklı dönemlere demir çağı geldiği zaman ilk demir bulunduğunda demir bıçaklar, daha sonra bunlar yüksek sıcaklığa e, çıkarıldığı zaman, içerine karbon ihtiva ettiği zaman çeliğe dönüşüyor ve çelik endüstrisi başlıyor ve çelikten üretilmeye başlıyor bıçaklar.
Evet.
En sonunda da günümüzde artık modern bıçaklar
Bugünkü bıçak şeklini aldığı yöne burada geliyor değil mi?
burada geliyor.
Bu on dokuzuncu yüzyıl herhalde değil mi? Bıçağın bu şekilde yön aldığını görüyoruz.
Bu, evet.
Evet, evet. Evet.
Burası işte bir arkeolojik katmanlar bölümümüz.
Evet.
Hangi dönemlerde nasıl ürünler olduğu için ilk olarak Paleolitik dönemde çakmak taşı kullanılıyor.
Evet.
Daha sonra yontma taş, Neolitik dönemde şey obsidyenler, daha sonra Tunç çağı ile itibaren tunç, bakırdan, e, pirinçten veya yumuşak olan e, malzemelerden yapılıyor bıçaklar.
Evet, son olarak da.
En sonunda demir çağıyla beraber demir ve çeliğe kullanılmaya başlanıyor.
Evet. Burada böyle bir görsel var yine, bir görüntü.
Görselimiz var. Bu Avrupa'da bir e, bıçakçının bıçak bileme
Esnasında bakın yanında seyyar bir e, bıçak.
esnasında yapılıyor. Seyyar mili var.
E, değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi ayak pedalıyla e, biley taşını çalıştırmış ve bıçağı bilediğini burada net bir şekilde e, sergilendiğini görebiliyoruz.
Seyyar bir...
Evet.
Buyurun devam edelim.
Devam ettiğimizde sevgili izleyicilerim, şimdi de üçüncü bölüme geçiyoruz değil mi böyle?
Bu üçüncü bölüm. Evet, bu üçüncü bölümde ise bıçağın kimyasından bahsediyoruz.
Evet, evet,
Ha, bıçağın kimyası dediğimiz olay şey, kullanılan malzemeler bıçak yapımında.
evet, evet,
En önemli malzememiz zaten bıçakta kullanılan çeliğimiz.
evet,
Buradaki çelikler ise şu an günümüzde e, kullanılan, Bursa'da özellikle kullanılan bıçakların veya çeliklerin birebir örneklerimiz var.
evet.
Çok güzel.
Burada ise e, bıçakta kullanılan, sapında kullandığımız malzemeler.
Evet.
Çok fazla çok fazla çeşit e, sap malzemeleri kullanılıyor. En önemlileri pirinç, çelik saplar kullanılıyor, kemik, boynuz, ahşap ve farklı ahşaplar, farklı ağaçlar da kullanılıyor farklı bıçaklara.
De bu da aynı zamanda değer katıyor değil mi? Hem maddi hem manevi anlamda değil mi?
Değer katıyor. Kesinlikle e, hem maddi hem manevi değer katıyor. Çünkü biri bir bıçağı çelik aşağı yukarı hepsinde benzer olabiliyor ama sapı biraz da kişiye de özel olmuş, kişiye özel olmuş oluyor.
Evet. Burada da belirtiyor plastik, ahşap, kemik, çelik, pirinç ve madeni saplar yine burada da sergileniyor.
Plastik sap, kemik, çelik, pirinç. Burada da örneklerimiz var.
Evet.
Boynuz saplı, ahşap, plastik saplı. Burada ise, buraya da bakalım.
Ha, buraya da bakalım isterseniz, doğru buraya.
Burada ise e, bıçağın yapım aşamaları, e, bıçağın yapım prosesinden bahsediyoruz burada.
Evet. Evet.
İlk olarak makaslama, çelik, bir çelik makaslarında kesilerek şekil veriliyor.
Evet.
Daha sonra damga vuruluyor. Üzerine yapan ustanın veya firmanın markası yazıyor. Yağlama dediğimiz olay e, veya sulama dediğimiz olaydır. Çelik sekiz yüz elli bin derece kadar, bin dereceye kadar ısıtılıyor ve onda yağ sokularak hızlı bir şekilde soğuması sağlanıyor ve çelik bu şekilde sertleşiyor.
Güç kaz- güç kazanıyor, evet.
Güç kazanıyor.
Yine sap takma.
Parlatma, sap takma ve en son bileme ve paketleme yapılarak
Evet, tamamlanıyor.
bile bıçağın yapım aşaması proses tamamlanıyor.
Evet. Şimdi Şenol Bey'e geldiğimiz, inanın sevgili izleyicilerim, bir tarihin içinde geziyoruz. Dediğimiz gibi burası da aynı zamanda Bursa tarihinin e, en önemli simgelerinden bir tanesi olan Bali Bey Han'da e, Bıçak Müzesi'nin sergilendiğini de bir daha hatırlatmış olalım.
Şu anda burada gördüğümüz bıçaklar tamamen Türkiye'de ilk üretim yeri Türkiye olan bıçak.
Evet.
Bıçaklar bunlar. Bizim topraklarımız olan bıçaklar. Bunlar pastırma bıçağı, döner bıçağı ve börek bıçağı.
Bunun tamamı da Bursa'ya e, özgü mü?
Ya döner bıçak kesinlikle Bursa'ya özgü bir bıçak.
Evet, evet, evet.
Hani ilk çıkış yeri olarak da bu biraz hani Bursa'nın hani Bursa İskender kebabının veya Bursa kebabının dünya ününden dolayı ve Bursalı bıçakçıların da buna kayıtsız kalamayıp ona uygun bıçak üretmelerinden kaynaklanıyor.
Evet.
Burada ayrıca e, Bursa, yalnız Bursa değil, Türkiye'ye e, özgü bıçakları da sergiliyoruz. Bunlar yöresel olarak.
He. Ha, evet, evet. Sade Bursa değil, Bursa'nın dışında.
Sadece Bursa değil.
Neler, biraz bahsedebilir misiniz bunlardan?
Mesela burada en üstteki bu e, geyik boynuzu saplı bir oluklu bir Bursa hançeri.
Üç.
Bursa kaması, pardon.
Hançeri, evet. Evet.
Bursa kaması o.
Şu değil mi? Bursa kaması, evet.
Hemen yanındaki ise Bursa yapımı Arnavut çakısı.
Hemen yanındaki. Evet. Arnavut çakısı.
Şöyle söyleyeyim, o ikisi birbirine göçmen ustaların da özellikle oradan buraya gelirken bir e, kaynaşması veya Bursa'ya kültür alışverişiyle de ya kültür yalnız Anneannelerimize kişilerle olmuyor, kült, e, getirileri malzemelerle de oluyor.
Kişilerle olmuyor, olmuyor. E, e, malzemelerle de evet, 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 evet.
İç içe geçmesiyle. Burada bir Denizli yatağan hançerimiz var.
Evet.
Bir Kafkas kamamız.
Evet.
Farklı bir e, bıçak üretim merkezi olan Sürmene kaması, Sü, Sürmene özgü bir Sürmene kaması ve ayrıca bu da Kastamonu Evrenye bıçağı.
Ait, evet. İlginç. Değerli izleyicim, Şenol Bey'in de ifade ettiği gibi sadece Bursa Bıçak Müzesi'nde Bursa bıçakları değil, ülkemize üretilen bıçaklar, hatta göçle birlikte kentimize gelen göçmenlerin getirmiş olduğu ve günümüzde de burada da üretilmeye başlanan şekilli bıçakları da görebiliyoruz, değil mi?
Hala da üretiliyor.
Evet, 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 evet.
Evet. Ayrıca bu bölümümüzde e, Bursa bıçakçılığının geçirdiği evrimlerden de bahsediyoruz.
Evet.
Dönemsel olarak en önemli e, dönüm noktalarından biri de bin dokuz yüz elli üç yılında çıkan altı bin yüz otuz altı sayılı Ateşli Silahlar Yasası.
Evet.
Ondan önce e, Bursa bıçakçılığının büyük bir kısmı oluklu, bel bıçağı dediğimiz veya kabadayı bıçağı olarak da adlandırır ama daha çok bel bıçağı olarak adlandırdığımız oluklu bıçaklar üretiliyordu.
Evet.
bin dokuz yüz elli üçte çıkan Ateşli Silahlar Yasası ile beraber bu bıçakların tamamı üretimi yasaklanıyor.
Evet.
Bu sebepten dolayı Bursa bıçakçılığı da mecbur farklı bir sektörlere kaymak durumunda kalıyor ve bu da e, Bursa bıçakçılarını mutfak bıçaklarına yönlendiriyor.
Evet. Evet. Mutlu dediğimiz gibi günümüzde en çok da işte meyve bıçağı dediğimiz, değil mi?
<laughs> Evet, meyve bıçağı, kasap bıçağı, e, ekmek, sebze ve buna ekleyebileceğimiz daha yüzlerce fazla çeşit bıçak var şu anda kullanıldığımız.
Evet. Farklı bıçak, evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Burada ise gördüğümüz, buradaki en önemli eserlerimizden birisi karaca ayağı saplı oluklu Bursa hançerlerimiz.
Ha, çok ilginç. Yani karaca hayvanının ayağından yapıl, e, ayağından bıçağa yapılmış olan sap.
Sapları. Evet. Evet. Bıçak sapı.
Evet, evet, evet. Burada bu şekilde yine sergileniyor. Buraya baktığımızda
Burada da sadece dediğim gibi Bursa bıçaklarını sergilemiyoruz. Burada birçok yöreye, farklı yöreye ait bıçaklar da sergileniyor. Az önce orada da gösterdik bir örneğini.
evet, Kastamonu'nu görün.
Kastamonu Evrenye bıçağı, Bursa hançerleri, Sürmene.
Bursa hançerleri. Vay, evet.
Evet.
Bıçağın farklı bir boyutu değil mi hançer?
Evet.
Genelde bunlar e, koruma amaçlı kullanılıyor.
Korunma amaçlı.
Evet, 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 evet. Aynı şekilde burada da ilginç saplarıyla beraber e, evet, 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 evet.
Evrenye ve Kafkas kamaları.
Devam ediyor. Bu da sanırım e, son bölümümüz olacak.
Son bölümümüze geliyoruz.
Evet.
Buyurun.
Evet.
Bu bölümde eski, e, yakın tarihimizde bulunan eski bıçak ustalarımızdan bahsediyoruz. Özellikle en önemlilerinden birisi Cin Mehmet.
Şimdi, evet.
E, Cin Mehmet, Cin lakaplı Mehmet Örgüç.
Evet.
Kendisi bin dokuz yüz yirmi üç yılında Bulgaristan'da doğuyor ve Bursa'da e, o dönem için en büyük, en iyi ustalarından bir tanesi. Hala birçok, e, kendisinin hala birçok kalfası veya şeyi, onlar da gerçi bayağı yaşlandılar ama hala devam ediyorlar.
Evet, evet. Bu resimde gördüğümüz kişi evet, Cin Mehmet dediğimiz kişi, evet, evet.
Mehmet Örgüç, Cin Mehmet. Evet.
Yıl bin dokuz yüz herhalde e, yetmiş sekiz, bin dokuz yüz yirmi üçte Bulgaristan'dan doğuyor ve yetmiş sekizde Bursa'ya mı geliyor?
Evet. yetmiş sekize dek Bursa'da çalışıyor. bin dokuz yüz altı, bin dokuz yüz otuz altı yılında Bursa'ya geliyor.
Ha, evet, evet.
Ve bıçakçı ustasının yanında işe başlıyor. Yaşar Suygul'un yanında. Ondan usul öğrendikten sonra kendi dükkanını bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, bin dokuz yüz elli üç yılı, bin dokuz yüz elli üç yılında kendi dükkanını açıyor.
Evet. Burada da aynı şekilde yine e, Bursa'da
Evet, Yılmaz Emen de hatta şeydir, Cin Mehmet'in de şeydir, kalfasıdır.
kalfasıdır diyelim. E,
Reşat İbişoğlu, Şahin Şeref ve birçok bıçak ustamız var.
evet, evet. Yine burada bıçağın,
Eski bir bıçak ustamız. Bu Süleyman Güney, kendisi az önce orada gördük bir tane Bursa yapımı bir Arnavutluk çakısı yazıyordu.
evet, evet,
Bir Arnavut çakısı ustasıdır, bir çakı ustamızdır o da.
evet,
Bu da Cin Mehmet'in bin dokuz yüz altmışlarda yılın, altmışlı yıllarda çekildiği, kendi iş yerine çekildiği bir fotoğrafı.
evet, atölyede Bursa bıçaklarının,
Bursa'da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında e, Bursa'da bir festival düzenleniyor.
evet,
E, Bursa sergisi düzenleniyor. Bu Bursa sergisinde Bursalı bıçakçılar da e, bu fuara, bu sergiye katılarak bıçaklarını sergiliyorlar.
evet,
Şu anki serginin yapıldığı yerde günümüzdeki tarihi belediye binasının olduğu yer.
olduğu yer, evet, evet. Yine burada e, herhalde programımızı noktalayabileceğimiz en özel bir yere geldik.
Bir yerlerden bir tanesi.
Evet, evet,
Öncelikle buraya gelelim. Bu gazete büyük, bu bin dokuz yüz yirmi beş tarihli bir gazete küpürü.
evet,
Bu gazete küpüründe az sonra da öğreneceğimiz Remzi Usta'nın o dönem bir gazeteye verdiği kendi Bursa meşhur, meşhur Bursa Bıçakları isimli bir ilanı.
evet, evet,
Buraya geliyoruz. Bu arada e, bana göre Bursa bıçakçılığının en büyük yüzaklarından bir tanesidir bu.
evet,
Bursa bıçakçılarının. on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Bursa düşman işgalinden kurtulduğu zaman Bursalı e, bir bıçak ustası Remzi Usta Mustafa Kemal Paşa'ya hediye olarak iki tane bıçak yolluyor.
evet, evet, evet,
Bunun karşılığı olarak da Mustafa Kemal Atatürk kendisi teşekkür etmek için Remzi Usta'ya bir mektup yazıyor.
Evet.
Burada da o mektubu görüyoruz.
Bu mektubun orijinali değil mi?
Orijinali, bu da günümüz Türkçe ile
Evet, evet. Günümüze dönelim, evet, evet, evet. Aslında e, Şenol Bey, Bursa'nın müzelerini gezerken Ulu Önder Atatürk'ün pek çok izlerine rastlayabiliyor sevgili izleyicilerim.
yapılışı. İzleme muhakkak.
Neredeyse tüm müzelerde e, Ulu Önder'in e, mutlaka e, bir eserine, e, bir ismine rastlayabiliyoruz.
Ne var? Eseri var. Kesinlikle.
Ki tarihte baktığımızda e, e, Ulu Önder'imizin yaşam boyunca on dört kez Bursa'ya geldiğini e, burada da bir kez daha anımsatmış olalım.